Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir FIFA Ultimate Team videosuyla karşınızdayım. Videonun yeniliğinin yanı sıra bu videonun konsepti de farklı olacak. Bu videoda size nasıl yatırım yapılır, kimlere yatırım yapılır bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle yatırımı şimdi yapmayacağımızı belirtmek istiyorum ama kime ve nasıl yatırım yapacağımızı yarın çarşamba günü saat 9'da haftanın takımı gelecek ve haftanın takımı geldiği zaman bir video çekeceğim. Videoyu ne kadar erken çekebilirsem o kadar çabuk yükleyeceğim. Bu yüzden bildirimleri açmanızı öneririm. Çünkü işinize çok yarayacağını düşünüyorum. Öncelikle yatırımı anlatmak için şöyle hemen bir haftanın takımına girelim. Nasıl ve kimlere yaparızla ilgili açıklamam daha kolay olacak bu şekilde. Şöyle kadroyu görüntüle diyelim. Geçen haftanın takımını göstermiyormuş. Tamam, o zaman basitçe zaten tek 2-3 oyuncuyla işimiz vardı. Öncelikle geçen hafta bildiğiniz gibi haftanın takımına gelen en önemli isimlerden birisi Gomez'di. Ve FUT Champions ödüllerinde de Gomez'in çıkma şansı vardı. Bildiğiniz gibi ödüllerde her hafta Gomez veriliyor. Bu yüzden Gomez geldiği zaman, yani mesela saat sabah 11'de bizim saatimizle ödülleri açıyorlar. Ve saat 11'de birçok oyuncu Gomez almaya başladı. Kart çok iyi olduğu için aynı şekilde birçok oyuncu da Gomez'in etrafında takım kurmaya çalıştılar. Eğer takımları Gomez'e göre değilse. Ki bunun için çok yüksek sayıda oyuncu var bildiğiniz gibi. Bunu çıkarabilen oyuncu sayısı da çok fazla. Ve Gomez geldiği zaman Alisson Becker'in fiyatı normal fiyatının üzerine 5000 altın eklendi. Peki bu 5000 altın kar nasıl yapacağız? Nasıl takip edeceğiz? Hemen ona geçeyim. Bildiğiniz gibi saat 10'da Division Rivals, 11'de ise FUT Champions ödülleri dağıtılıyor. Saat 11.30-12 civarı oyuncuları almaya başlayabilirsiniz. Çünkü fiyatı şu an tam aklımda değil ama kafadan 70.000 diyelim. Alisson 11.30 civarı 70.000 iken saat 4-5 gibi o saatlerde de artık herkes kadrolarını kurmaya başladığı için 75.000'e çıktı. Ki 76-77 kimya tarzlarıyla 78'e kadar rahat satabilirsiniz. Ve almak için de 70.000 değil. Hani bazıları ucuz listeliyor, bazılarına teklif verebiliyorsunuz. Yani 70.000 ise 65-68 bine de alabilirsiniz. Tabi bütçesi yetmeyenler olacaktır. Onlar için daha düşük bütçeli oyuncular da önereceğim. Gomez dışında haftanın takımında gelen oyunculardan bir diğeri ise Valverde'ydi. Hemen şöyle onun da kartını açalım.
Valverde, evet. Burada. Haftanın takımı, biri de FUT Champions kartı zaten. Valverde'yi diğerlerine göre bağlaması daha çok zor. Çünkü İspanya Ligi kurmak gerekiyordu ve ya da Uruguay olacaktı ama Uruguay'dan çok az oyuncu var. Yani İspanya Ligi'nden oyuncu lazımdı. Bunun için de en uygun isimlerden birisi Hazard'tı. Hazard'ın fiyatı da 80.000 altın civarı iken bahsettiğim saatlerde yine 11.30 ve 12 aralığında o fiyatlarken bizim saatimize göre 4 ile 6 arası diyelim. Aynen o saatlerde artmaya başlamıştı ve 80'den 85 bine çıkmıştı. Ve bunun dışında daha basit oyuncular da var. Mesela Paulinho gelmişti. Paulinho için en rahat kimya bağlanabilecek isim tabii ki kimdi adını unuttum. Alan. Evet. Alan'dı. Ve Alan'ın fiyatı da Paulinho'dan dolayı artmıştı. Onu da şöyle kartını açalım. Brezilyalı ve Çin Ligi. Çin Ligi'nden pek fazla oyuncu yok. Talisca'yı tamamlayanlar büyük ihtimal olmuştur Paulinho'yu kullanmak için. Bir de bunun dışında yine Premier Lig bağı kurmak için birçok oyuncu alanı almaya başladı. Alanın fiyatı da aynı şekilde 5000 coins falan artmıştı. Şimdi bize geçmiş şeyi niye anlatıyorsun <laughs> diyeceksiniz. Ama bu örnekler. Şu an haftanın takımı belli değil. Kimin geleceği belli değil. O yüzden pek fazla oyuncu söyleyemiyorum. Haftanın takımı tahminleri var ama bunlar işe yarayacak şeyler değil yani. Bize garanti oyuncu lazım. Bunun için de yarın haftanın takımının belirlenmesini beklemem gerekiyor. Bu sadece bir ön video. Hatta hani daha belirlenmesi gerekmesine rağmen Renato Sanches mesela kaçtı? 150 bin civarıydı. İlk önce 190 bine çıktı. Çünkü Gelson Martins ve Ronaldo'nun haftanın takımına girme şansı vardı. En sonki fiyatlar da 200 bini aşmış şu anda. Şöyle bakalım. 211 sanırım. Aynen 210 bine kadar çıkmış çünkü gelmesi muhtemel olan Gelson Martins ve Ronaldo'nun haftanın takımı kartı var. Ama yine de bizim garantilenmesini beklememiz lazım. Garantiye alındığı zaman gelen oyuncuları inceleyeceğim ve bunlardan hangilerinin fiyatları artabilir, hangilerinin fiyatları düşebilir. Buna göre bir video çekeceğim. Yani yarın yükleyeceğim video emin olun ki hepinize çok fazla yardımcı olacaktır. Ve bütçenize göre karınız da artacaktır eşit oranda. Bir önceki videolarda coins kasma taktikleri vermiştim. Sanırım hepiniz yapıyorsunuz çünkü 82'lik oyuncu bulmak çok zor. Önceki videodaki taktik çok kullanılmaya başlamış belli ki. Bir de bunun yanında altın normal oyuncular Premier Lig üzerinden yaptığımız da vardı. Onları da izlemenizi öneririm.
Yani coins kasma videolarımızın hepsi işe yarıyor. Zaten yorumlarda da geri dönüşler oluyor. Bunlar için teşekkür ederim. Videoların öne çıkması için daha çok gelişmem ve daha çok video atmam için beğendiğiniz videolara beğenme butonunda da tıklarsanız bana çok yardımcı olursunuz. Kanala abone olursanız aboneler arttıkça kanal öne çıkacak, daha çok izlenecek ve bu bana daha çok video çektirecek. Yani size de çok faydası olacak bu durumun. Bu öyle bir yatırım videosuydu. Daha doğrusu ön bilgilendirme videosuydu. Emin olun ki yarınki yükleyeceğim video hepinizin işine yarayacak. Bu yüzden bildirimleri açmanızı öneriyorum. Video geldiği gibi izlerseniz çok yardımcı olacaktır. Söylediğim oyuncular da Perşembe sabahı hem ben hem de umuyorum sizler almaya başlayacak ve yüksek miktarda kar yapmaya başlayacaksınız. Bu videomuz bu kadardı. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna tıklarsanız sevinirim. Aynı şekilde kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın. Çünkü bir sonraki video herkes için çok değerli olacaktır. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.